Evet, merhaba arkadaşlar. Nereye geldik Sultan? Ejderha Park. Bak burada ne kadar güzel heykeller var, gel. Sultan'ın evi ne kadar güzel.
Böyle böyle.
Aa, bay bay. Bak Şirinlerin evi var, gel buraya gel. Bu süslü Şirin. Bu da çalışkan Şirin.
Bu ne?
Bunu bilmiyorum. Bu aşçı Şirin. Bu Gargamel.
Aa, Şirinlerden nefret ediyorum.
Bu da kedi Şirin.
Ben kedilerle böyle yapıyorum. Güçlü öğretmen de
Kediye binecek mi?
Evet,
Binebilir misin?
binemem. Bilemiyorum.
Aferin.
Kediye bak. Hadi kedi görsün.
Gargamel'in kedisinin ismi neydi?
Kedi onuna ben bunu elbiseden sürmüştüm.
Evet ama ben hatırlamıyorum.
Ben hatırlamıştım. Kedinin ismi var ya. Kargalar değil ama o ismi.
Evet. Ben de bilmiyorum. Benim de aklıma geliyor. Hadi gel atlara bin gel. Gel seni ata bindireyim. Koş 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 koş. Kül kedinin arabası değil mi bu? Kül kedinin arabası. Hadi gel seni bindireyim gel. Gel ben seni bindireceğim gel.
Bunu.
Gel. Gel yanıma. Gel buradan. Gel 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 gel. Gel. Hoppala.
Sonra
İpini tut, atı sür, tamam mı? <laughs> Vay, Sultan'ın at arabası var.
mavi at.
Mavi değil mi? Bak abi de sürüyor da. İkiniz beraber sürüyorsunuz.
Nerede?
Arkanda ya abi. Çünkü sürüyor senin gibi o da. Bu da Keloğlan ve annesi.
Saçları almış sana.
Saçları turuncu.
Ne?
Turuncu saçları. Rahat mı yerin?
Evet. Gerçekten.
Hangisi? Hadi yanıma gel. Ejderhadan kayalım gel. Bekle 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 seni alacağım. Gel. Hoppala.
Hadi işte bırak.
Ejderhadan kayacaksın değil mi? Koş. Yavaş düşme. Hadi koş Sultan. Bak Elanur da orada. Bay bay Elanur. Sultan geliyor. Elanur. Hadi koş bir daha. Süleyman. Bay bay. Elanur. İkiniz yan yana kayın. Tamam beraber. Oo.
Aa, merhaba.
Uçtunuz resmen. Güzel miydi?
Çok güzel.
Hadi koşun o zaman gel. İneğe binin bakayım. İneğe binin üçünüz. Bu inek neden bu kadar zayıf?
Aa, inek.
Zap zayıf.
Ay çok zayıf.
Sizin gibi yemek yemiyormuş o da.
Ay ne kadar çirkin.
Sultan bak. Balığın ağzında kaydırak var. Hadi koş içeri gir.
Yuhu.
Balık yutmuş bunları.
Evet. Bak ben sana geldim. Ben
Elanur, Gargamel'in kedisinin ismi neydi?
Hayır burası boş. Bu ne? Çirkin cadı ya. Kötü bak ben seni hiç sevmiyorum. Aa, kötü kedinin önüne bindim.
Onun ismi neydi?
Hiç hatırlamıyorum. Ama çok
Benim de aklıma geldi.
Aa, şimdi
Sultan. Burada kocaman mamut varmış. Sultan neredesin? Sultan kayboldu.
Kayboldu.
Bak burada köpek var, gel.
Yeni park.
Gel seni sallayayım, gel. Gel gel bin buraya. Sultan gel. Bin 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 bin. Kafanı çek biraz. Seni bırakayım. Elan sen de diğer tarafa bin. Diğer kemikte de var.
Burada.
Siz sallanın ikiniz.
Ben kendim salladım.
Bak Elanur kendisi sallanamıyor. Sen niye sallanmıyorsun? Hop. Bay bay.
Ben kendim sallayacağım.
Hıp hızlı. Tamam sen de biliyorsun, sen kendin sallan.
Ben kendim sallayayım mı?
Sen ayaklarını kaldırmıyorsun ki. Aşağıda küçük bir tane ev var. Gidelim mi oraya?
Nerede?
Bak şu aşağıda. Bak alt tarafta bak.
Aa, ana, nerede bileceğiz?
Onu...
Nereden bileceğiz?
Bak orada karşıda. Hayır oradan gidemezsin.
Buradan gidelim.
Yavaş düşmeyin.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bak burada da küçük tane salıncak var.
Niye bunun kalbine rahatsız yok?
Ne yok?
Niye kalbi yok burada?
O kaydırağı yok. Onun salıncaklar var. Bak burada.
Aa,
Gel bak aşağıda ne var gel. Bak orada hamburger yiyen bir ejderha var.
Sultan. Sultan. Hadi koş hamburgerin içine gir. Tamam bekle arkadaş çıksın sonra. Tamam bekle çıksın sonra. Evet bekle ama arkadaşım var şimdi bekle. Düşme. Sultan hamburger köftesi oldu. Sıkışma.
Anne bir tane daha binelim mi? Seni çekemedim. Aa. Çık sen de.
Buradan kay hadi kay.
Anne.